Allah'ım, isteğimle kendini bana arat. Arayışımla kendini bana istet. Sevgiyle kendini buldur bana. Seni bulduğumda kendini sevdir. Kendine sevdir. Ya Rab, inancın ve sevdanın dağlara çekildiği, yüreklerin çoraklaştığı bu iklimde hepimize sağlık, hepimize mutluluk, hepimize huzur, hepimize yağmur nasip et. Ya Rab, bizleri ezdirme, bizleri üzdürme, bizleri imansız gezdirme. Ey Allah'ım, her sabah ufuktan güneşi nasıl yükseltiyorsan pırıl pırıl, aşkını da kalbimde öyle yükselt. Işıl ışıl, pırıl pırıl, sevinçle. Ey Rabbim, açılan ellerimde çırpınan yüreğim var. Temkine gelmeyen ten kafesinde çırpındıkça kendini daha çok yaralayan deli yüreğim. Bağışla onu, bağışla. Kendimizi bu dünyaya razı edersek, uyandır bizi Rabbim, uyandır. Gönlümüzü kapatıp bütün göz kapaklarının arkasında uykuya dalarsak, seni unutursak, seni unuttuğumuzu unutursak, uyandır bizi Rabbim, uyandır. Ey sevgili, ey vedud, ey seven, ey sevilen, ey sevdiren. Arzumuzu dudağımıza değdirip söz eyledik. Sözümüzü senin sevgine katıp dua eyledik. Duamızı senin katına gönderiyoruz. Kabul eyle bizi. Senin kulların şu dönemde töhmet altındalar. Kanadı kırık bir şekilde uçmaya çalışıyorlar. Ey Rabbim, sen dinine yönelenleri koru. Onları sensiz, onları yardımsız bırakma. Ya Rab, sen beni kendine dost seçinceye kadar yaşat. Ve aşkınla yandığım bir anda canımı al ki ölüm sana olan aşkımın adı olsun.